Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar alacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bana Gale çıkmıştı. Arkadaşlar tekrar videoyu çok hızlı bir giriş oldu. Arkadaşlar isterseniz Edgar'ı şimdi alıyorum. Evet arkadaşlar, Edgar'ı aldım arkadaşlar. Arkadaşlar hatta biraz sesini açalım. Evet arkadaşlar, Edgar destansı. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğunu şüphe yok. Parkurlara da bayılır diyor arkadaşlar. Alalım Edgar'ımızı. Şöyle oynayalım bir tur. Nerede Edgar? Heh, arkadaşlar Edgar burada. Arkadaşlar bir dakika, ben sesine bakacağım. Aman arkadaşlar bir dakika.
Wow, hardcore.
Evet arkadaşlar, çok komik bir sesi var. Arkadaşlar hemen bir maçımıza atalım Edgar'la. Arkadaşlar önceki videomda Gale çıktı diye Dynamike'ı deneyememiştim. Yılbaşı Dynamike'ı, pardon Noel Baba Dynamike'ı. Bu videoda deneyeceğiz. Neden internet yavaş? Bir dakika arkadaşlar. Ha arkadaşlar bir dakika. Ay yürü. Ultisi kendi kendine doluyor. Ben aldım he. Arkadaşlar robotu çok hızlı kestiğini söyleniyordu. Ve evet arkadaşlar robotu çok hızlı kesiyor. Şöyle vur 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 vur. Arkadaşlar bir vurduğunda Daryl gibi iki tane attığı için şöyle bir kez daha vuralım. Arkadaşlar öldük. Şöyle tekrar oynaya basalım. Evet arkadaşlar yanımıza Poco geldi. Easy keseriz ama gitti o. Şöyle hemen yükümüzü alalım. Arkadaşlar Cin'in şeyini atıyormuş gibi. Şöyle 8 bir tane alamam. Git git robot. Heh. Bu fazla vuruyor. Gider miyim? Giderim. Evet. Şimdi atlayalım. Kime atlayalım?
Evet arkadaşlar, üçlük bir ortanın oraya girebilir miyim? Yok arkadaşlar, giremem. Ben ilk önce şu robotu keseyim arkadaşlar en iyisi. Orada da bir tane büyük varmış. Arkadaşlar zaten botlar geliyor. Direkt öldürürüm. Hop hayır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi 4 kişi kaldı. Birisi Rosa, birisi de Daryl. İkincisi kim bilmiyorum ve biz 8 yüküz. Kim de alabilir ki? Ortada galiba biri yok. Evet yok. Sanki şurada biri vardı arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Atladım abi. Hop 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 hop. Kestik kestik. Hiç almayacağım o yükü. Ultimiz doldu. Şimdi arkadaşlar şurada hemen hayır hayır hayır. Evet arkadaşlar. Bu maçımızda birinci olduk. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kazanış çok cool. Şimdi Dynamike'ı deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle Dynamike'ımız nerede? 6 seviyelik var mı? 6 seviye yok arkadaşlar. Şunlara da bakalım. Yukarı. Heh, şurada. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu videoya arkadaşlar 4 like arkadaşlar. Arkadaşlar 4 like atın. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir tane Edgar, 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 Edgar. Hop öldüremedim arkadaşlar ya. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim bir bug vardı. Şimdi onu gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl göstersem, harita oluşturucu diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar benim haritalarım geldi. Arkadaşlar şöyle bir harita. Hemen şöyle bütün botları kapatalım. Şöyle Dynamike'ımızı alalım. Zaten önemli değil. Evet arkadaşlar, bug'ımızın bug'ı, yani bug'ımızın bug'ı diyorum. Şuradan geçme arkadaşlar. Tam ateş ettiğim yerden. Heh. Tam buradan arkadaşlar. Gör. Aa. Arkadaşlar eskiden buradan geçiliyordu. Düzeltmiş Supercell. Yoksa arkadaşlar bunun içinden geçebiliyorduk.
Arkadaşlar size fotoğrafını bulup hemen geliyorum. Şöyle videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada nani olmuşum ve duvarın içinden geçebiliyorum. Eskiden tam böyleydi arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bağlantı kesilmiş. Hemen arkadaşlar girsin. Gir hadi. Heh, tamamdır arkadaşlar. İyiyim. Arkadaşlar şimdi bir savaş topumuzda oynayalım Edgar'la. Edgar neredesin? Edgar, Edgar. Heh, burada arkadaşlar. Güç puanımız hiç yok mu? Yokmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bir kutu açılımı daha istiyorsanız 4 like atın arkadaşlar. O arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben bunun ekran fotosunu alırım. Bir dakika arkadaşlar, almaya çalışacağım. Bir dakika arkadaşlar, maç bittiğinde ekran fotosunu alacağım. İmkansıza yakın bir şey arkadaşlar. Herkes Edgar. Abi video. Çok garip oldu. Hop herkes zıpladı ortaya. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir de herkes canını dolduruyor. Atlayınca, yani vurunca birbirlerinin canı azsa. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben hemen bir ekran fotosunu alıyorum. Arkadaşlar kazanışı kaybedişi resmen. Evet arkadaşlar, çok garip bir an. Arkadaşlar aldım diyemem. Şöyle bakayım. Evet arkadaşlar almış. Arkadaşlar çok garipti. Herkes tabii Edgar'ı beleş olduğu için alıyor. Arkadaşlar bence Edgar'ı bana göre ya arkadaşlar gizemli yapmaları lazımdı. Arkadaşlar şimdi yine Edgar'lar geldi. Bir tane Shelly var sadece. Hop şöyle şöyle hop Edgar. Gel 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 gel. Hop. Hayır ya, üzerime atladı. Arkadaşlar bir de canı azalınca iyi koşmaya başlıyor bir anda. Atlayabilir miyim artık? Bilirim. Heh. Arkadaşlar oradan gol atacaktım. Hayır, kaybetme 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 kaybetme. Oradaki Shelly biraz sıkıntı. Sıkıntı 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 abi ya.
Arkadaşlar videomuzun bitmesine son 2 dakika kalmış. Şu Edgar'ı alamam. Gel Edgar. Gel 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 gel. Şuraya arkadaşlar direkt o. Hayır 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 hayır. Bizim Edgar. Atla. Hayır arkadaşlar öldük bence. Aynen. Arkadaşlar şu an 59 saniye kalmıştı. Öldük. Hop. Hop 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 hop. Hayır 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 ya. Arkadaşlar tam atkıyla atlıyor. Aha öldük arkadaşlar şu an. An itibariyle öldük. Evet. Onların Shelly sıkıntı. Yani biz de Edgar'lar olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hayır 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 hayır. O bir şey çok ters bir hareket yaptı. Hop hop hop. Arkadaşlar arkadan ses yüzünden özür dilerim. Bir anda bir şey oldu. Hayır. Ha son anda kurtardık. Hiçbir çare olmaz. Hop arkadaşlar atladım. Hadi hadi hadi. Hayır hayır Shelly, hayır Shelly. Evet arkadaşlar maçımız bitti. Bunda da kaybettik. Arkadaşlar yine kaybettik ya. Neden kazanamıyoruz arkadaşlar? Herkes Edgar olunca garip oluyor. Yine herkes Edgar olur mu? Oldu arkadaşlar yine. Arkadaşlar. Arkadaşlar sizde de olduysa yorumlara yazmayı unutmayın. Koşması lazımdı. Galiba onlarınkisi full. Ya da bana öyle geliyor. Arkadaşlar son maçımız bu. Evet arkadaşlar şu an geldiği kadar. Evet hayır. Hayır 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 hayır. Abi bizimkisi yanlışlıkla ulti kullandı. Acaba yanlışlıkla mı yapıyorlar? Şöyle gidelim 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 gidelim. Şuradaki Edgar'a bir atlayabilir miyim? Yoksa hop atladım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar golümüzü atalım.
Arkadaşlar videomuz bitmiş. Hop bitik. Atladık atladık, ölme. Öldü arkadaşlar. Arkadaşlar Edgar çok güzel bir karakterdi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, maç bitti zannettim. Hayır. Hop. Öldür öldür öldür. Bizim bir tane AFK var. Yok, AFK değilmiş. Kaleyi koruyorlarmış ama çaba yeter mi? Yetmedi. Yetti yetti. Yetti. Dur. Hayır arkadaşlar, öldük. Evet arkadaşlar, bu maçta da kaybettik. Aa, nasıl? Arkadaşlar hala video bitmedi. Çok uzun bir video oldu. Hadi. Hadi yaparsın diğer Edgar. Yapamadı arkadaşlar. Arkadaşlar bu turda da kazanalım ya. Son maç. Kazanırız, kazanırız, kazanırız. Hop bir tane şöyle atlarım. Kazandık. Hayır. Arkadaşlar berabere kaldık. O da iyidir. Ya nasıl arkadaşlar, ben oyunu bilmiyorum sanki. Hayır arkadaşlar, tam atladım. Öldük. Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve arkadaşlar bir dakika. Ve bay bay.